O vakit havariler, "Ey Meryem oğlu İsa, Rabbin gökten bize bir sofra indirebilir mi?" diye sormuşlardı. O ise, "Eğer gerçekten Allah'a inananlardansanız Allah'tan korkun" diyerek karşılık vermişti. Bunun üzerine onlar, "Biz o sofradan yemeyi, kalplerimizin huzur bulmasını, senin bize doğruyu söylediğini bilmeyi ve buna tanık olanlardan olmayı istiyoruz" demişlerdi. Bu istek üzerine Meryem oğlu İsa şöyle dedi: Ey Rabbimiz olan Allah'ımız! Bize gökten bir sofra indir ki, bizim için, önce ve sonra gelenlerimiz için bir bayram ve senden bir mucize olsun. Bizi rızıklandır. Çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah şöyle dedi: Ben onu size indireceğim. Ancak bundan sonra içinizden kim inkar edecek olursa, bilsin ki ben onu bu dünyada hiç kimseye vermediğim bir azapla cezalandırırım. Ve yine Allah, "Ey Meryem oğlu İsa! Sen mi insanlara Allah'ı bırakıp beni ve annemi iki ilah edinin demiştin diye sorduğunda, İsa diyecek ki, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan bir şeyi söylemek bana yakışmaz. Eğer söylemiş olsaydım, kuşkusuz sen bunu bilirdin. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilemem. Hiç kuşku yok ki gizlileri yalnız sen bilebilirsin. Ben onlara sadece senin bana onlara söylememi istediğin, benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin sözünü söyledim. İçlerinde bulunduğum sürece onları gözledim. Ama canımı aldığında artık onları gözleyen sen oldun. Çünkü sen her şeye çok iyi tanık olansın. Eğer onlara azap edecek olursan, kuşkusuz onlar senin kullarındır. Ama onları bağışlayacak olursan, kuşkusuz ki sen çok güçlü, çok bilge olansın. Allah şöyle diyecek: Bugün doğrulara doğruluklarının fayda vereceği gündür. Onlar için altlarından ırmaklar akan, içinde sonsuza kadar kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan hoşnut olmuş, onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. İşte en büyük kurtuluş budur. Göklerin, yerin ve bunlarda bulunan her şeyin hükümranlığı Allah'a aittir.